Şöyle bir geri dönesim geldi. Bugün yine huzurlu bir sabaha uyandık. Her yer ıslak ama kuşların ötüşü, o topraktaki koku bambaşka arkadaş. İnsan mutlu oluyor. Nefes alırken huzur doluyor. Hayırlı sabahlar benim için, sizin için hayırlı akşamlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle gelin bir tokalaşalım sizlerle. Samimiyetle ve güzel bir hayvanseverliği, hayvanseverle dolu, güzel bir hayvanlarla dolu bir videoya hoş geldiniz. Yine söylerim, yine söylerim. Şimdi başlıyoruz. Bu huzurlu ortam içerisinde kuşların sesini dinlemek bile insana aşırı derecede bir mutluluk pompalır. Evet. Bayağı bir enerjik oluyorsunuz sabah saatlerinde. Şu köşeye oturup böyle bir yarım saat kafayı dinlemek istiyorum ama şimdi videoya başladığım için arkadaşlar ve yoldan geçen tırlar izin vermiyor. <laughs> Hızlıca biz başlayalım önce serüvenimize. Bismillah diyelim. Önce torun ve ailesine şöyle bir göz atıyorum ama kendilerini dışarıda çıkartmak istiyorum. Şu havanın tadını çıkarsınlar. Bu taraf biraz daha kuru. Çamurla oynamadıkları sürece hasta olmazlar. Yoncanın içerisinde gezsinler. Sabah sabah böyle bir ilk onları dışarı çıkarayım istiyorum. Buyurun. Torun ve ailesi. Şu yeşillerin içine bir karışın. Yavaş yavaş da çimlenmeye başladı alttan alttan. Yeşil bir ortam bizi bekler. <laughs> Bir yeşersin de daha bir güzel olsun inşallah etraf. Hayırlısıyla inşallah arkadaşlar. Şöyle ağaçların üstündeki böyle hafif yosunlaşmalara baksanıza. Maşallah aslanlarım. Klim Neybar. Klim Neybarlarımız mavi yumurtlayan hayvanlarımız. Takip edenler biliyor. Yeni gelen izleyicilerimiz için söylüyorum. Kümesim nokta com adresinden alabilirler. <laughs> Torun ben gidirem. Ben gidirem, pony beni bekler. Bu diyeyim pony beni bekliyor. Arkadan tekrardan gidelim. Kümesimizi açacağız daha.
Ondan sonra kümes işler yapacağız. Uzun bir video olacak bizim için. Geçen de bir yazmış abi uzun video at arkadaş. Uzun video atmak zaman istiyor. Yani sürekli aynı videolar çekemiyorum aslında. Her sabah zaten rutin işlerimizle birkaç kez çektim. Yine aynı şekilde yapacağız. Bugün babam evde halen inmedi. Tek başıma birazcık iş güç yapacağım. Sizlere de bunu paylaşacağım. Pony'e tavuk verdim, yemedi. Artık bıktı tavuk et yemekten. Pony'm benim. Pony'm benim. Dur seveceğim ben seni. Hayvan da haklı arkadaşlar. Şimdi karnı tok. <laughs> Sabahtan akşama kadar yiyor. Sırt olmuş dümdüz. Keyfi de yerinde keratanın. E daha ne olsun. Şimdi şunu ben buraya koyacağım. Sonra bir de nasip olursa şu üstümü çıkartayım. Şunu. Ben aslında şu kameramı bir çıkardım. Şimdi kamerayla işimiz yok. O yüzden gelin gezmeye dolaşmaya başlayalım. Bu kez kafama takmayı düşünmüyorum. Kana elimde dolanacak kamera. Arka taraftan başlayalım kapıları açmaya. Yağmurlu havada dışarıda çıkartmak istemiyorum aslında ya. Hayvanlar üşüyebilir. Çıkartacağım arkadaş. Çıkarsam mı ki? Çıkartmasam mı yoksa arkadaşlar? Böyle bir ikilemde kaldım. Çıkarsam mı çıkartmasam mı ya? Pek çıkartasım yok. Çok ıslak, çok çamur etraf ya. Değerli kardeşler, bugün hayvanları dışarı çıkartmıyoruz. Çıkartmadan işte göstereyim sizlere bazı şeyler. Şimdi çıkartırız, hasta olur bu. Baksana buralar hep çamur ya. Bu pis sudan içecekler bunu şimdi dışarı çıkartırsak. Hasta olacaklar. Hiç gerek yok. Bence gerek yok. Biz gidip civcivlerimizi, hayvanlarımızı kolaçan edelim. Gerekli yemlerini, sularını verelim. Bakalım. İzleyelim, gözlemleyelim. Sonrası tamamdır. Bugün dışarı çıkmak yok. Evet. Harikalar Diyarı'nda yine bir ilk video çekmiş olalım. Bugün hayvanlar dışarı çıkmıyor arkadaş. Hadi bismillah. <laughs> İçeri giriyorum. Ama siz dışarı çıkmıyorsunuz çocuklar. Çünkü siz dışarı çıkarsanız büyük sıkıntılar yaşarız. Siz hasta olursunuz. Bak daha sizi eğlenemezdik. Gogom benim. Gogom. Bilirsiniz bak iki tane hayvanı kaybettik. <laughs> Canım benim Gogo. Gogo ne yapıyorsun sen kızım? Ne yapıyorsun sen kızım benim? <laughs> Gogo hala yumurtaya başlamamış. Genel olarak bir bakalım. Depomuzda su var mı? Suyumuz full. Çok iyi. Hayvanların suları tam o zaman. Biz şimdi ne yapacağız? Ee, iyiler iyi. Tamam. Tamam. Çok iyi. Biz şimdi tavşanlara yem vereceğiz. Diğer hayvanlarımız iyi. Şöyle bir şu keratalara bakalım. Suları var.
Yemler var. Zaten bıldırcınlar gidici. Bunları sattık yine. Elden gel hayırlısı. Hop, hop. Şu bıldırcın kümesinin de biraz tadilata ihtiyacımız var. Çok iyi de hoşuma gitmiş. İşte. Beyler hanımlar. Maliyecim benim tek kalmış maliyecim. Size yem getireceğim. Tamam. Yem vereyim. Ay ay ay. Ne yapayım işte. Sabah kümesin hali güzel olur mu? Sabah da hayvanlar çok öter. Aşırı ses var. Yavrularımız da burada bizim. Bizim yavrularımız da buradaymış. Benim yavrularım da buradaymış. Hele bu dertliliklere bak sen. Hele canlarıma bak sen. Ha. Siz yemde mi yiyeceksiniz? <laughs> Şu yavrulara baksanıza. Aynen. Buradan sahiplendirme yapacağım. Bıdık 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 bıdık. Canım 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 canım. Çok da çaktırmıyorum. Benim elimle dokunduğumu sezerse kaçar arkadaşlar. Bıdık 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 bıdık. Çok yumuşak tüyler hissedemiyorum bile. Ben hissetmiyorum ki o hisseder zaten. Aynen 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 aynen. Aynen. <laughs> Büyük ve kocaman bir ailenin şu an yem yiyişini izliyorsunuz. Koca kışı atlattık. Kuru ot verdim o kadar. Adam akıllı bir yem yiyemediniz. Ben anlamadım bu tavşanları ya. Şşt. <laughs> Hayır hocam. Bizim Deli Naciye nerede? Deli Süper Naciye nerede? Yem verim yesin hava tavanlarda. Da artık inir aşağıya ya. Güzel. Nefiklerim iyi. Yemleri de var. Güzel. Şimdi evet, eksiğimiz gediğimiz kalmadı. Dışarıdaki tavşanlara şöyle bir yem ayarı ayarlayayım ben. Bunlar dışarıdaki tavşanlara verelim. Sonra da karşı kümese geçelim. Burada işimiz yok arkadaş. E, hepsi tamam. Ayem zamanlara bir bakacağım. Yine yumurta salmışlar. Bugün itibariyle. Bugün yumurta yok. Geçen de topladık. Niye salmadınız lan? Salmayın sizin canınız yere. Tokyo. Evet arkadaşlar. Feriklerimizde de durum iyi. Şşt. Bunlar bir hastalandı. Nasıl düzelttiler ama. Babam muhteşem tedavisiyle hepsini iyi etmiş çok şükür. İnşallah bir daha hastalanmasınız çocuklar. Şimdi tam aşılayacağız. Aşı yapmadan önce hayvanlar hastalandı. Sürü tamamen. Bizim de zorumuza gitti. Şimdi arkadaşlar aşı yapacaktık. Aşı hasta olan hayvanları öldürür, tamam mı? Biz de dedik ki bekleyelim biraz daha. Şuraya bakalım şu. Hah.
Şimdi büyük çaya da bakacağız. Ben deriye de bakacağım. Bugün gerçekten çok hızlı, huzurlu ama önce bir hayvanların bugün karnını doyuralım. Hadi aslanlarım benim, gel. Tavşancıklar, canlayım. Siz yemeyeceksiniz. Bak şuraya dökeyim azıcık, siz oradan yiyin. Bunu da buraya dökeyim. Heh. Heh, al. Al. <laughs> Burada da bir ordu var. <laughs> Hindi yavrumuzu merak eden arkadaşlar birazdan o tarafa doğru gidiyorum. Görürsünüz bir tane hindi yavrumuz kalmıştı. O da halen daha yaşır. Şunu da şuraya koyayım. Ponimi de sevmedim. Şu an var ya, pony çok sinirli bana. Gıcık kaptı. Şu an çok canı sıkkın. Sevmedim bak, gelmiş hem de pony'e dokunmuyor. Pony. Gel bir tane seveyim mi? Gel. Gel seveyim ben bir tane seni. Sonra diyorsun ki abim beni sevmiyor. Ama sen ne yapıyorsun? Islak, ıslaksın ponim, ıslak, ıslaksın sen. Islaksın sen, ıslak. Anam, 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 anam. Çok ıslanmışsın kızım benim. <laughs> Çok ıslanmış ponim benim, ponim benim. Anam ben senin yanaklarını gırtlayayım ben senin yanaklarını. Tamam hadi git. Evet, sabah sevgimizi tamamladık. Azıcık. Ben şimdi videonun sonunda yine seveceğim onu. Belki geldiğim zaman sevmiyorum ama küsür benden. Baksana. <laughs> Beni sevmedin diye küsür. Din dan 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 din dan dan. Şimdi videonun başında sezdiyseniz yakışıklı diye nerede diye soran arkadaşlar olması lazım. Bizi yakinen takip eden arkadaşlar bilir. Ve sorarlar yakışıklı nerede diye. Yakışıklıyı Wyandotte tavuklarıyla eşledik. Yeni bir ırk çıkartacağız ortaya arkadaşlar. <laughs> Bugün Harikalar Diyarı'nda güzel bir gün. Bak. Yakışıklı Wyandotte dayım mı var senin artık? Yakışıklı Gogo ile eşti biliyorsunuz. Biz Gogo'dan ayırdık yakışıklıyı. Getirdik Wyandotte tavuklarıyla eşlesin, eşlensin diye. Niye? Çünkü bunlardan alacağımız yumurtalardan güzel civcivler çıkabilir. Bak paçalı Wyandotte'lar düşünün. Hem cüsseli hem paçalı hem kırma. Belki üç dört genin birleşimi olacak. iki üç güne buradaki salınan bütün yumurtaları da makineye alacağım Ayam Cemanlarla birlikte. Ne dediniz? Muhteşem fikir değil mi arkadaşlar? Bu tayfayla var ya sürpriz bir cins ortaya çıkmaz mı? Çıkar mı çıkmaz mı? Hadi. Hadi size soracağım. Bu tayfa sürpriz bir cins ortaya çıkarttırmaz mı? Bence çıkarttırır, muhteşem de olur. Hadi bakalım. Kümesleri gezmeye devam. Kafesleri açmaya devam ediyoruz. <laughs> Hadi bismillah. Şimdi yaz gelmedi ki şu hepenleri bir kaldırak da bir kümesimiz güzellensin ya. Gelsin vakti göreceğiz arkadaşlar, daha güzel olur. Şunları, laylonları hep kaldırınca çok muhteşem bir ortam oluşacak. Değil mi? Nereye gidiyorsun? Az dur, nereye gidiyorsun? <laughs> <laughs> Aynen. Ben bundan canını yerim. Şöyle yapalım, burayı da açalım. Sıra sırayla açacağım. Video alıyorum ya mesela. Söyleyin arkadaşlar. En sıkıcı taraf benim için şuralar geliyor. Ya benim için sıkıcı değil de diyeceğim ki herhalde ki izleyen arkadaşlarım için en sıkıcı kısım buradır. Hep aynı şey, kafes açıran falan. Sıkılır mısınız bu işten? O yüzden yani bunu şimdi bugün çekiyorum da bir daha çekmeyeyim böyle bir video eğer sıkılıyorsanız kafes açmamda. Burayı atlayabilirim mesela, şu kafes açma yerlerini göstermem. Direkt atlarım. Ne bileyim, bir farklılık işte. Sürprizle karşılaşabiliriz her an. Değişik bir şeyler. Böyle bakarsın bu orası yumurta dolu. Maşallah sabah sabah. Güzel yumurtaya çıkmışlar baldırları. Tamam ben gidiyorum uşak. Saçın olun. <laughs> Beşiktaşlılar size. Yani sıkılıyorsanız deyin kardeş. Cicileri de dışarı çıkartmayacağız mecburen. Burada ferik takımımız var. Etraf çamur. İyi yağmur yağıyor birkaç gündür. Ne zaman ki yağmur durur, daha yağmazsa o vakit arkadaşlar biz şey yaparız. Dur, dur oğlum, dur, sakin ol. Koca ayak, koca ayak çok sinirli bize. Koca ayak çizmeleri tanıyor. Mesela çizmesiz girince bana tepki gösterir. Böyle yeşil çizmeler içinde içeri girince babam sürekli çizmeyle dolaşıyor ya. O zaman bana böyle şey saldırgan bir tavır sergilemiş. Ama çizmelere girince pek umursamıyor. Oğlum benim. Şimdi arkadaşlar sultanlarımızı da çıkartalım. Sultanlarımız kaldı zaten. Maşallah. Sultan dayım. <laughs> Saçlar da birkaç tanesini babam kesmiş. Üçünü kesik. Hepsinin kesik gerçi. Saç önemli. Saç kesilecek abi. Sultanlar önünü göremiş. Bir de çok ıslatıyorlar saçlarını, sakallarını. Hele sultanıma gitmiş öbür tavuğa kur yapmış. <laughs> Kur yapacağı şey burada çağır. Civcivler yanına gidelim. Şuraya bir bakacağım, bakmayacağım. Hadi bismillah. Oh, bıldırcınlarımı merak edenler. Bekleyin, bıldırcın videosu bir sonraki video olacak. Onu göstermeyeceğim. Bıldırcınlar orada zaten de. Biz bugün sizden hatta onlara bakacağız. Şurada hindimiz var. Koskocaman oldu hindi. Ah. Ne hızlı büyür bu hindi de. Acaba horoz mu bu hindi arkadaşlar? Kameradan net de göremiyorum. Korkuyor. Daha detaylı çekeceğim. Büyüdü tek başına. Hele büyümeye devam et. Hele büyüsün bakalım. Alt katta tedavisi süren hasta hayvanlarımız var. Bunların suyuna yemine bakalım. Var. Yemi de var, suyu da var bunların.
Bir tane kıvırcığımız falan rahatsız. Bunlarla babam ilgilendiği için su falan vermiyor. Belki şey yapıyor olabilir, ilaç veriyor olabilir. Burada bıldırcınlar var. Detaylı çekim yapacağım. Daha yeni çıktılar. Hatta çıkım hakkında sohbet de edeceğiz. Aslında gösterdim çıkım sonucunu da. Kaçıran arkadaşlar olmuş. Onları detaylıca anlatmamız lazım. Şimdi kümeste kullandığımız ilaç ve gereçleri de şöyle bir gez gözdür, gö-, göz geçirelim. Göstereyim. Şu var ayak uyuzu mantar için. Şu Vanodin dezenfektan muhteşem bir ilaç. Şurada bir vitaminimiz var. Çok kullanmasam da asıl vitaminler burada, bakın kullandığım. Buyurun. Bunu kullanıyorum bu ara sevdiğim için. Burada yine güvercinler için olan ama kendimce hayvanlarda kullandığım sindirim sistemi düzenleyici falan. İşte bakın bunlar. Antibiyotikler, vitaminler, mineraller. Şu çok iyi bir vitamin. Nail hocamdan aldığım, sürekli kullandığım vitaminler bunlar. Bu arkadaşlar. Ya hepsi var veterinerimizde. Şu Vanodin de var. Bunların hepsi için Nail hocama ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda numarasını vermiştim. Yine hatırlatan olursa yorum kısmına yazarız. Böyle burada hazır sularımız oluyor. Şurada bir dezenfektan pompamız var. Onu da göstereyim. Burada bir babamın yaptığı karışım, yem karışımı için bir kabımız var. İlaçlı yemleri burada karıştırıp veriyoruz. Şurada bir şöyle bir şey var. Burada bir dezenfektan görevi alıyor. Genelde hayvanların ağzını falan çalkalayıp temizlemek için. Şırıngalar zaten demirem. Böyle bilezikler var. Renkli renkli. İşletmiyorum çok fazla. Ama önemli hayvanlarıma takarım. Ki bir ara takacağız. Yakışıklıya, Gogo'da zaten olabilir de. Yakışıklıya falan takacağım. Pony'nin tarağı var. Tüy tarağı. Başka ne var arkadaşlar? Yumurtalarımız var haftalık biriktirdiğimiz. Bunları biriktiriyoruz. Merkeze gönderiyoruz. Oradan dağıtıma çıkıyor bunlar. Sizlerin siparişleri sonrasında. Bakın burada yemimiz var Sodova'nın. Full Sodova yem kullanıyorum. Hayırlısı oldu. Biz Sodova ile devam ediyoruz. Bayağıdır. Çok şükür ona da. Aha. Başka ne var? Burada bir bıldırcın kafesimiz var. <laughs> Şurada böyle bir bakın güvercin besleme pompası var. Hiç kullanmamışım. Çok tozlanmış. Pure eklerimiz zaten hiçbir şey demiyorum. Pure ekler de çok tozlanmış. Bunlara sağlam bir bakım gerek aslında. Şöyle burayı da kapatalım. Ya burası olmadı yani biraz. Ah. Ayça buraya yazı yazmış. Aa. Bak bu iyi olmadı şey kızım. Purecimi yazmış. Ama olsun, çocukların da dostu. Purek diye <laughs> geçeriz arkadaşlar. Ticari makineme yazı yazmış Ayça. Hem de kendi ismini kazımış. Tamam kızım, bu senin olsun bu makine. Yeğenim bu arada Ayça dedim. Kızım değil ama yeğenim arkadaşlar. Abimin Kızı benim de yeğenim. Şimdi bu makineyi o ki ismini yazmış Ayça'nın olsun. Cücü çıkarttık mı? <laughs> Onun için çıkartırız ki koskoca bir makine zaten yatıyor arkadaşlar. Maalesef kullanamadık. Biliyorsunuz ortamdan dolayı çıkım da yapamıyoruz. Piyasa iyi değil. Öyle kaldı. Kala kaldık. Yapacak bir şey yok. Ne yaptık? Neyse. Hadi civciv ünitemizden çıkalım arkadaşlar. Civciv kafesi soran arkadaşlar. Şu gördüğünüz kafeslerin hepsi yine web sitemde mevcut. Taksitle alabilirsiniz. on iki taksite kadar. Haberiniz olsun şunlardan. Isıtıcılı her şey full. Başka bir şey sor-, sormuş muydunuz? Yok. Aha. Yem. Yemi de yine kümesçim nokta com'dan alabilirsiniz. Benim web sitemden hepsini alabilirsiniz artık. Dilimde tüy bitti diye diye. Soruyor dururlar abi onu alacağım bunu. Arkadaşım bir sefer siteyi bir ziyaret edin. Kümesçimi bir sefer ziyaret edin zaten anlarsınız. Şöyle kapağımızı açalım da bir cücük görün bir. Bakın ahali burada. <laughs> Ahali. Burayı biraz azalttık da çok şükür arkadaşlar. Hay maşallah, hay maşallah. Ön taraftan şeyi açmak lazım yalnız. Şeyi açacağım, dışarı çıksınlar. Onu az kaldım ona da. Kapıyı açacağım. En azından şu bahçeye kadar çıkabilsinler arkadaşlar. Havalandırma açısından daha iyi olur. Şöyle yapalım. Bak şimdi. İzleyin görün. Şimdi şurayı bir açalım. Hayvanlar en azından, çünkü hava yağışlı, dışarıda gezmeseler bile en azından bahçenin önünde takılabilsinler çocuklar. Çocuklar gelin takılın siz bahçenin önünde. Heh. Takılacak mısınız? Dışarı çıkamazsınız ama. Üzgünüm, dışarı çıkmak yok. Ön tarafta takılın. Hava alırsınız en azından. Evet. Güzel oldu. <laughs> Ya kusura bakma. Bir haftadır hayvanları dışarı salmıyoruz biliyor musunuz? Salamıyorsun ki. Nasıl salacaksın? Etrafa baksana. Hayatımızdaki en önemli ve en doğru karar ne olmuştu biliyor musunuz? Şimdi onu da söyleyeceğim. Şöyle kapıyı kapatalım. İşte. <laughs> Beni, beni bırakmalarım. Neyse tamam, sizi sevmiyorum, vazgeçtim. Şu büyük kümesin üstünü kapatmak oldu. Hayatımızdaki en büyük karar oydu. En mantıklısı. Hayvanlar şu an yağmurdan sudan korunarak yaşıyor orada. Bizim keyfimiz de yerinde çok şükür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında kümeste şu an pek de bir iş yok.
Çünkü suları değiştirmiyoruz artık. Sular donmuyor. Tabii birkaç güne yine donma ihtimali var. Ama şu an için su donuşu olmadığı için biz de değiştirmiyoruz. Bir şey. İşçiliğimiz oldukça düştü bu şekilde. Şöyle bakarsınız. İşçilik olmayınca kümes hayvancılığı daha bir zevkli hale alır. Ki çok da mutluyum zaten. Maşallah. Elimizden geldiğince böyle koşamuları dışarı çıkarttık sabah sabah. Selam horozumuz da halen daha koşumu ailesiyle birlikte. Bakalım ne olacak. Bir şansını deneyeceğim seramaların, seramanın yine haberiniz olsun. Makineyi hazırladım. Kugulluya basacağım. Hem bunların yumurtalarını, işte yakışıklının yumurtasını, aynı zamanda ayam camaner yumurtası derken hepsini Kugulli modelimize, makinemize doldurup bir denemek istiyorum açıkçası. Bakalım son şansı seramamızın. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlerimiz bu kadardı. Göstermediğim hayvanlarım var. Kekliklerim. Onlara da şöyle bir göz atabilirsiniz. <laughs> Maşallah canımlarım benim. Ne yapıyorsunuz siz de sabah sabah? Aşağıda dolanıyor bak bak. <laughs> Sen? Sen ne yapıyorsun? Çok rahatsız etmeyelim. Tamam. Yaz gelirken işçilik yükümüz düşüyor. Sadece yemleme falan kalıyor. Bunların hepsini zaten yaparız arkadaşlar. Kolay işler. Şöyle kümesimizde hayallerimizi düşünürken bir yandan da bir şeyler anlatmak istiyorum aslında. Nasip olursa, kısmet olursa, hayat biraz daha normalleşirse inşallah. Şu an mecbur beklemek zorundayız piyasa sebebiyle. Tavukçulukla başladık. Tavukçulukla devam etmek istiyorum. Bir, bu piyasada elimden geldiğince hayvan sevgimi insanlara yaymaya çalışırken çok şey yaşadık arkadaşlar. Tepkiler aldık, güzel yorumlar aldık. Kötü insanlar oldu, düşmanlar oldu. Ne olduysa oldu işte. Ama sonuç olarak halen daha buradayım sizlerin sayesinde. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteklerinize daha çok ihtiyacımız var. Çünkü bu saatten sonra yürüyeceğimiz yol daha zorlu olacak. Eskisi gibi değil hiçbir şey. O yüzden bizimle olun. Diğer sosyal medyalarda bizleri takip edin. Instagram sayfamız, TikTok. TikTok'a çok yüklenmedim gerçi de. Duruma göre artık. Var ama orada da bir Harikalar Diyarı ararsanız bulursunuz. Ara kese atıyorum. Nasip kısmet diyelim. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Saygılarımı sunuyorum. Boynum beni. <laughs> Diğer videolarda görüşürüz. Böyle uzun videoları seviyorsanız like atıp yorum düşmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.